Sınavım kötü geçti. Konuşmak istemiyorum. Bana travma yaşatan o olayın üzerinden otuz dört yıl geçti. Bu konuyu düşündükçe hala mideme acı bir ekşilik çöküyor. Adalet duygumu o gün yitirdim. Ama kimse korkmasın, intikamı düşünmedim. Aksine ben asla bana bunu yaşatanlar gibi biri olmayacağım yeminini ettim. Van Mehmetçik Seylan İlkokulu beş A sınıfı öğrencisiydim. O yıl daha önceki birçok yıl olduğu gibi Milliyet Gazetesi'nin Türkiye genelinde ilkokullar arası ödüllü test sınavı yapılacaktı. Bu yarışmaya her okuldan sadece bir öğrenci katılabilirdi. Benim okulumda benimle beraber üç öğrencinin not ortalaması beş nokta sıfırdı. Okulumuz yarışmaya gönderilecek öğrenciyi seçmek için üçümüz arasında yüz soruluk bir test sınavı uyguladı. doksandan fazla soruyu doğru yaparak birinci olmuştum. Sınıf öğretmenim Aygül Elçi'nin sevincine, gururuna diyecek yoktu. Yarışmaya onun öğrencisi, yani ben katılacaktım. Aygül öğretmen cuma okul çıkışında bana, "Oğlum, pazar günü en güzel kıyafetlerini giyerek tam saat yedi otuzda okulda ol. Seni yarışmaya ben götüreceğim," dedi. Öğretmenime, "Tamam öğretmenim," dedim. Genelde teneffüslerde koşturup üstünü başını sürekli toz içinde bırakan bir pasaklı olsam da öğretmenimin bu isteğini rahatlıkla yerine getirebilecek olmanın rahatlığını yaşıyordum. Çünkü benim zaten iki kıyafetim vardı. Biri okul için, diğeri her şey için. Okul kıyafetiyle gelmemem yeterli olacaktı. Cumartesi gecesi anneciğim büyük bir gururla okul için olmayan kıyafetimi yıkayıp ütüledi ve pazar günü yanağımı öperek zihin açıklığı dileyerek beni beş yüz metre uzaklıktaki okuluma uğurladı. Okula vardığımda öğretmenimi okulun kapısındaki merdivenlerde oturmuş, yüzünü iki avucunun arasına almış, sabit bir şekilde yere bakarken gördüm. Beni görünce yanaklarını silerek gözyaşlarını gizlemek istedi. Sonra kendini toparladı ve "Gel sana bir sarılayım oğlum," dedi. Ben şaşkın şaşkın bana sarılan ama hıçkırıklarını kontrol etmeye çalışan öğretmenimin ne yaptığını anlamaya çalışıyordum. Ve sonra yutkunarak ağzından şu sözler dökülüverdi. "Yarışmaya senin yerine müdür yardımcısının oğlu gönderildi. O aslında senden bir soru fazla çözmüş de kaydırma olduğu için son beş sorusu yanlış görünmüş.
Ama yalan söylüyorlar. Kaydırma bile olsa kendi hatası. Benim birincim sensin, dedi. Ben hiç konuşmadım. Eve dönüş yolu bana günler kadar uzun geldi. Anneme ne diyecektim? Tek düşündüğüm buydu. O gün akşama kadar eve gitmedim. Sınavım kötü geçti. Konuşmak istemiyorum.